Herkese merhaba. Medyablok'tasınız. Mehmet Ali Çelebi 1984 yılında Ankara'da doğdu. 2007 yılında Kara Harp Okulu'nu dereceyle bitirerek teğmen oldu. Sehven kavramı onunla girdi hayatımıza. Ergenekon davasında 2008 yılında tutuklandı. 16 yıl 6 ay hapis cezası aldı. 3,5 yıl hapis yattı. Silivri önünde onun için buz gibi soğukta nöbetler tutuldu. 2014 yılında beraat etti. 2018 genel seçimlerinde İzmir'den CHP milletvekili oldu. 29 Ocak 2021'de çeşitli gerekçelerle istifa etti CHP'den. 5 ay sonra Muharrem İnce'nin kurduğu Memleket Partisi'ne katıldı. Yine çeşitli gerekçeler göstererek 25 Şubat 2022'de Memleket Partisi'nden de istifa etti. Önce Zafer Partisi'ne katılacağını söyledi. Ardından 11 Ekim'de AKP'ye katıldı. Bugün ise az önce kendisine de kurulan Ergenekon kumpasının savcısı olduğunu söyleyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından AKP grup toplantısında rozeti takıldı. İşte o anlar.
Grup başkanımız da.
Hemen hemen ben.